Bugünkü dersimiz nikah nasıl kıyılır? Hanefi mezhebine göre nikah gelin ile damadın şahitler huzurunda iradelerini beyan etmesiyle kıyılır. İlk olarak sözü söylemeye icap diyoruz. İkinci olarak sözü söylemeye kabul diyoruz. Söze önce erkek de başlayabilir, önce kadın da başlayabilir. Örneğin önce erkek söze başlayarak erkek kadına beni kocan olarak kabul ettim mi derse, kadın da adama evet seni kocam olarak kabul ettim derse, şahitler huzurunda bu şekilde birbirlerine hitap etmesiyle, iradelerini beyan etmesiyle nikahları gerçekleşir. Veya önce kadın adama beni karın olarak kabul ettim mi derse, adam da kadına evet seni karım olarak kabul ettim, şahitler huzurunda bunu söylemesiyle nikah akdi gerçekleşiyor. Yani nikah akdinde imamın bulunması gerekmez. Gelinle damadın şahitler huzurunda Hanefi mezhebine göre iradelerini beyan etmesiyle nikahları gerçekleşir. Ama toplumumuzda dua yapılsın, orada bereket olsun diye genellikle nikahları imamlar kıyıyorlar. İmamlar nasıl nikahları kıyıyorlar? Önce kısa bir hutbe okuyorlar. Hutbeden sonra geline dönerek örneğin Hasan oğlu Ali'yi bu kadar mehir ile kocalığa kabul ettim mi der. Gelin evet kabul ettim dedikten sonra bu defa damada dönerek örneğin Ahmet kızı Fatma'yı bu kadar mehir ile hanımlığa kabul ettim mi der. O da evet kabul ettim dedikten sonra imam bir dua okuyor ve bu şekilde nikah akitlerini gerçekleştiriyor. Şimdi kitaptan okuyoruz. En nikahu yen'akidu bil icabi vel kabuli bil lafzeyni. Nikah icap ve kabul olan iki lafızla, iki sözle gerçekleşiyor. İlk söz söylemeye icap diyoruz. İkinci olarak söz söylemeye kabul diyoruz. Yuabberu bihima anil madi. Mazi, geçmişi ifade eden iki sözle. Biraz önce kullanmış olduğumuz kelimelerden geçmişti. Kabul ettin mi? Kabul ettim gibi sözlerle, yani geçmişi ifade eden sözlerle. Ev yuabberu bi ahadihima anil madi vel ahari anil mustakbeli. Veya sözlerden biri mazi, geçmişi, diğeri mustakbeli, geleceği ifade ediyorsa yine nikah akdi gerçekleşiyor. Yani mazi olması veya biri mazi diğeri mustakbel, gelecek anlamında olması, buradan kasıt kesin olan lafızlar, sözler olmalıdır. Biri mazi diğeri mustakbel olursa nasıl oluyor? Bize bir örnek getiriyor. Örneğin mislu en yekule zevvicni Şahitler huzurunda damat gelinin velisine dese zevvicni, benimle evlendir falan kızını falan. Feyekulu, veli de şahitler huzurunda damada şunu derse kad zevvectuke, seninle evlendirdim. Bu şekilde bu sözleri söylemekle nikah akdi gerçekleşiyor. Şimdi nikahta şahitlerin durumunu bize anlatıyor. Ve la yen'akidu nikahul muslimeyni. İki Müslümanın nikahı gerçekleşmez. İlla bihuduri şahideyni. Ancak iki şahidin bulunmasıyla, hürreyni hur olan, müslimeyni Müslüman olan, baligeyni ergen olan, akileyni akıl olan. Ancak bu şekilde olan iki erkeğin bulunmasıyla, ev raculin ve emraeteyni veya bir erkek iki bayanın bulunmasıyla. Hanefi mezhebine göre nikah şahitliğinde iki erkek olmalı veya bir erkek iki bayan olmalıdır. Şafii mezhebine göre ancak iki erkek bulunması gerekir. Şafii mezhebine göre nikah şahitliğinde bir erkek iki bayanın bulunmasıyla nikah gerçekleşmez. Udulen kanu ev gayre udulin. O şahitler isterse adil olsun, isterse adil olmasın. Ev mahdudine fi kazfin. Veya o şahitler başkalarına iftira atarak kendilerine had uygulanmışsa yine de Hanefi mezhebine göre onların şahitliği kabul edilir. Şafii mezhebine göre şahitler adil olmalıdır. Şimdi burada her iki taraf da Müslümansa şahitler bu şekilde olmalıdır. Fe in tezevvece muslimun zimmiyeten. Şimdi bize şunu anlatıyor. Eğer Müslüman bir erkek zimmi olan, yani ehli kitap olan, Yahudi ve Hristiyan olan Müslümanlar arasında yaşayan bir bayanla evlenirse, bunu biliyoruz ki Müslüman bir bayan böyle olan bir erkekle evlenemez. Müslüman bir erkek ehli kitap olan bir bayanla evlenirse bi şehadeti zimmiyeyni caze inde Ebi Hanifete ve Ebi Yusuf'e. Şeyhin dediğimiz İmam Ebu Hanife ve İmam Ebu Yusuf'e göre Müslüman bir erkek ehli kitap olan bir bayanla evleniyorsa o zaman şahitlerin de ehli kitap olmasıyla nikah gerçekleşiyor.
Ve kâle Muhammedun ve Zuferun la yecuzu. İmam Muhammed ve İmam Züfer ise şunu diyorlar. Müslüman bir erkek ehli kitap olan bir bayanla da evleniyorsa şahitlerin zımmi olması yeterli değildir. Yukarıda saydığımız gibi şahitler ergen olmalı, Müslüman olmalı, şahitler akıl olmalı. Yani bir Müslümanın bir Müslümanla evlendiğinde şahitlerin şartı ne ise bir Müslüman ehli kitap olan biriyle evlendiğinde yine de şahitlerin şartları aynısıdır diyorlar.